Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizler için çok güzel hem ürünler oluşturduk. Türkiye'de bir ilk diyebilirim, yerli olarak ilk. Hem de gerçekten Rainbow'a tam anlamıyla dönüyoruz galiba yani. Bayağı bir değişiklikler oldu. Bayağı bir böyle düzenlemeler yapmaya başladık. İnşallah devamı da gelecek. Şimdi ben size onlardan bahsedeceğim. İlk olarak bu tarafla başlayacağım. Sırasıyla gideceğim. Yeni yumurtlayan takımlarım falan var. Şimdi buradaki yaklaşık bakayım kaç takım? 7 takım arkadaşlar. Bir tane de salmada. Toplamda 8 takım. Çünkü en alttaki takım gitti. Şuradaki. 8 takım kuş toplamda verilecek. Şu an bir tanesinin altı dolu. 3 tanesi yumurta oluşturuyor. 2 tanesi tüyde, bir tanesi yuva hazırlığında. Bir tanesi de salmada. Şimdi hemen gelelim. Ben ilk önce salmadakinden başlayayım. Şu bakın arkada tüylerini düzelten oğlumla, tamam mı? Onun dişisi nerede? Aha bakın şu teldeki. Kızım, şu deli gibi uçan var ya o. Çiftleştiler. Hatta dişinin babasında şu an yumurta oluşumu var. Ben aldım. Onları salmaya attım. Şimdi diyeceksiniz hayda niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben istemiyorum ki yumurtlasınlar. Çünkü yumurtlarlarsa bende hiçbir şekilde ne yer kalacak ne başka bir şey. Koskoca salma yaptım, neden yerin yok? Ben buraya salmayı yaptım ama buradaki kuşları aslına bakarsanız yetiştirme amaçlı salacaktım. Şu an yerim olmadığı için bu şekilde salıyorum. Bakın şu takım mesela kendime ayırdım. Sezona hazırlanacak bir takım. Yani amacım şu. Güzel renkleri ayıralım. Böyle hani sağlam altından güzel renk verebilecek kuşları ayırayım. Çeklerden bahsediyorum. Mesela bu takım nerede lan? <laughs> Neyse o erkek, az önceki erkekle şu karşıdaki dişisi. Bakın şu ortadaki rengi atma potansiyelinde. Arkasındaki rengi atma potansiyelinde. Spangle atma potansiyelinde şu ortadaki oğlumun kanından bahsediyorum. Vurulduğu kuşa göre aynı şekilde kendi annesinden atma potansiyelinde birçok rengi barındırıyor. Tarçın kanat atar. Birçok renk var içinde. Temiz kanat atar. Vurulduğu kuşa bağlı olarak da. Çünkü oradaki spangle'nin de kanında temiz kanat var. Şimdi bu birinci takım. Bunlar çiftleşen takım videosu da vardır. Çiftleşme videosu olan takım. Buna yani ekran fotoğrafıyla beraber salmadaki takım deyin bana, ben anlarım. Bana Instagram'dan salmadaki takımın en azından fiyatını sorarsanız ben yardımcı olurum. Buraya gelelim. Şimdi asıl bu taraf biraz önemli. Bir de ürünlerden bahsedeceğim. Onu videonun ilerleyen dakikalarında. Şimdi arkadaşlar şöyle ki bu takımların her birinin gerçekten çalışacağını kendi üretimhanemde. Bakın buranın hani ortamına şu an alıştı ya bunlar. Geleli bir hafta 10 gün mü ne oldu? Bunlar şu anda buranın ortamına alıştı, adapte oldular. Şimdi bu takımlar ben çalışacağını biliyorum. Burada bunlar çalışır.
Ama ve lakin şimdi sizin yanınıza geldi. Kuş ortamını sevmedi. Bakımı iyi değildi veya da hani yanlış anlamayın, bunu şey için demiyorum. Ya da bir ambiyansı tutmadı diyelim. Ortamı oluşturamadınız. Şimdi bu takımın ürememe ihtimali var. Yani hepsinden bahsediyorum bu arada. Ürememe ihtimali tabii ki de var. Çünkü bunlar canlı hayvan. En basit örneğini kendimden vereyim. Buyurun bakın. Sevmediler. Burayı sevmedi bu hayvanlar. Ben bunların yerini değiştireceğim. Değiştiremiyorum. Unutuyorum sürekli. Ama bakın bu takım yumurtladı. Ortamını sevdi çünkü. Anladınız mı? Yani bu tamamıyla bununla ilgili bir şey. Ortamını sever yumurtlar. Ortamını sevmez yumurtlamaz. Bu tamamen kuşla alakalı, ortamla, bakımla alakalı bir şey. O yüzden ben size garanti veremiyorum. Neden? Çünkü gideceği ortamı bilemiyorum. Bu benim bilebileceğim bir şey değil. Ama ben kendimde baktığımda bunları kendi üretimhanem için konuşuyorum. Hepsi kesin yumurtlar derim. Kesin. Kendi üretimhanem adına. Bu kuşlar burada kaldığı müddetçe kesinlikle yumurtlar. Ama ben bu kuşları dışarıya gönderirim. Ortamını bilemediğim için yumurtlar mı yumurtlamaz mı garanti veremem. Öncelikle bunu konuşalım. Bir ikinci seçenek. Rainbow takımımız şöyle ki dişi yumurtayı oluşturmaya başlamış. Ufaktan bir sertlik ele geliyor. Yumurta sertliği. Şu an için yuvayı kazıyorlar. Sürekli yuvanın içindeler. Renkleri gerçekten muazzam. Nasıl çıkıyor ışıkla bilmiyorum ama ciddi manada renkleri çok güzel. Dişi tam mor. Erkeğin üzerinde de çeşitli yeşil, sarı ve mor renkler barındırıyor. Geçişleri var. Bu takım için dediğim gibi ekran fotoğrafıyla bana Instagram'dan ulaşın, yardımcı olurum. Arkadaşlar pazarlık sünnettir ama bir anda 500 lira gibisinden bir indirim istemeyin lütfen. İmkanı yok, kimse vermez. Ben size olabileceğini zaten en son söylerim. Yani çok fazla pazarlık yapan kişiler var. Hani üzülüyorum da neden? Ben bunlara hani emek veriyorum. Ben bunları bulabilmek için var ya hani gerçekten bayağı çaba sarf ettim. Gittim özellikle seçtim. Sadece bir saat bunları seçmek için uğraştım. Onu yakalıyor, ötekini alıyorum. Ötekini yakalıyor, o yok diyorum, o da olmadı, ötekini alıyorum falan. Hepsine özenle dikkat ederek aldım. Yani bunların burada eşlenmesi, kürlerini yaptım. Getirip kürlerini yaptım. Uğraşmayın diye. Hani bayağı bir bunlara özen gösterdik takımlara. O nedenle burada yumurtlarlarsa bunların fiyatı değişir. Zaten yüksek rakamlı kuşlar. Buna emin olabilirsiniz. Böyle ucuz 500-600 liralık, 700 liralık takımlar beklemeyin. 1000 liralık. Yani 1000 lira bile şu anda rainbow'lar için ucuz bir rakam. Violetler için bahsediyorum. Buraya gelelim. Bu takımımın altına arkadaşlar toplamda 10 yumurta, 11'e doğru gidiyor. Şimdi diyeceksiniz ki neden veriyorsun? Çek takım istemiyorum. Çek takım bulutun kanı kalır. Bir de bir takım renk güzeli, bir iki takım renk güzeli kalır. Başka kalmaz.
Çek. O yüzden üretimini bırakıyorum. Yani Rainbow'a geçmek için zaten hani ben ne olur ben bunun altı 15 tane yavru sürdüm. 15 yavruya baktı bu takım. Yani çalışan takımı neden verir insan? Ya kapatıyordur üretimhaneyi, ya sistem değiştiriyordur, tür değiştiriyordur ya da o takım gerçekten çalışan takım değildir. Yani düşünün, ben size dürüst dürüst söylüyorum. Bu takım arkadaşlar 10 tane yavru sürüyorum bakıyor. 15 tane sürüyorum bakıyor. Bana mısın demiyor. Allah nazarlardan saklasın. Altında şu an 7 tane mi? 6 tane mi ne bıraktım. Sebebi de şudur. Bunların yumurtalıyken kaydırma işlemi oldu. Ben bunları yumurtalıyken kaydırdım. Dişi yatmaya devam etti. Yattıktan hemen sonra çiftleşmeler yeni kafeste olmadığı için birkaç tanesini böyle boş attı. Bir 3-4 tanesi falan boş attı. Onları aldım. Bilginiz olsun. Şu an yumurtlamaya devam ediyor. Son yumurtalara yine bakarız. Bu takıma gelecek olursam. Bu takım arkadaşlar damızlık altı bir takım. 5 tane yok pardon 7 tane kardeşten erkek 6 kardeş, dişi 7 kardeşten seçilme kuşlar. Ciddi manada sağlam kanlar. Şu anda gerçekten çok güzel anlaşıyorlar. Hatta dişinin kardeşi benim. Nerede? Şu erkeğimin dişisi. Benden tarafta olan erkeğimin dişisi. O da nerede bakayım? Neredesin kız? Hah, yemliğin başında bakın. Gerçekten onun kardeşi çok güzel anlaşıyor. Bu da bu erkekle bayağı iyi anlaşıyor. Çok da sağlam bir takım oldular. Bilginize. Yuvaya girip çıkıyorlar mı? Evet çıkıyorlar. Ama şu anda bunlar ilk tüylerini bitirdiler diyebilirim. Bitirmek üzereler. Yani gayet de iri takım bilginize. Ha, bende kalırsa kesin üreyecek ama sizi bilemem. Ben garanti, yani canlı hayvana garanti vermem. Sağlığına, kürüne garanti veririm ama canlı hayvanın kesinlikle arkadaşlar yani şeyine vermem. Üremesine vermem. Neden? Ortam değişir, bilemeyiz. Ki bana satanlar da böyle, bilginiz olsun. Yani adam diyor ki canlı hayvan garanti vermem. Bir tanesini denedim onu. Dedim ki garanti verir misin dedim. Vermiyor. <laughs> Yani vermez arkadaşlar. Ya kimse vermez ya. Çok zor. Buraya gelelim. Bu oğlum benim tüye giriyor. O nedenle biraz hani dedim ya ilk tüyünde diye. İki takım ilk tüyünde. Biri bu, biri de bu. Bu dişiyle bu salmadaki nerede oğlum? Lan neredesin? Nereye gitti? Ha, şu yemliğin başındaki oğlan kardeş. Yani bu kız bunun görümcesi. <laughs> Onun görümcesi oluyor arkadaşlar. Gerçekten bakın renkleri görüyorsunuz, çok sağlam. Buradaki takım erkek de benim giden 3 numaralı takımımın, yani şöyle söyleyeyim size. Şurada bir yerde bir tane kızım vardı benim. Şu arkadaki tam ortadaki beyaz var. Onun bakayım yok, o kırmızı göz. Ha, bunun kardeşi. Yani kanı gerçekten sağlam ve mor renk ama şu an ağır bir tüyde. İlk tüyünü atlatıyor. Bu tüyü atlattıktan sonra inşallah verilecek. Çok da güzel renklere sahip. Gövde rengi mor. Kendime ayırmıştım hatırlarsanız. Sonradan bıraktık. Burada iki takım rainbow var. Şimdi arkadaşlar bakın yuvada Gayet koyu renkler. Bir tane bile burada hani saçma sapan bir renk yok, merak etmeyin. Bunlar zaten yuvadan çıkmıyorlar. Bakın erkek dışarıda, dişi yuvada yatıyor. Şimdi bunların ikisi de yumurtayı oluşturmuş, tamam mı? Oha, sen nereden çıktın? Lan kapıyı açık bırakmışız. Spa. Hemen uyanık, hemen çıktı buradan. Bakayım dişisi nerede? Bu takım satıldı bu arada arkadaşlar. Hah, dişi yuvada iyi bari. Çıkmamış. Onu yakalarız artık. Rainbow takımlarda şimdi şöyle bir şey. Bunların ikisi de arkadaşlar koyu renk ve şu anda yumurtayı oluşturmuşlar. Ve erkeğin üzerinde her renk mevcut. Koyu mavi ile mor karışımı bir rengi var. Böyle hafif parlamente kayıyor. Üst sırtında hafiften yeşilliklerle sarılar böyle aşağı iniyor. Değişik güzel renkleri var. Yani içinde bütün renkleri barındırıyor. Aynı şekilde dişi de öyle. Ve iri bir takım, yani öyle ufak cılız bir takım değil. Buradaki oğlum şu an tüyde olmasına rağmen deli şekilde dişiyle anlaşıyor. Ve dişi yumurtlatma <laughs> şeyinde muhtemelen çiftleştiler bunlar. Aynı şekilde bunlar da öyle. Çiftleştiler ve dişi de şu an yuvada yatıyor. Bu iki takım, yani dediğim gibi hatta şu üç takım bununla beraber. Bakın ben her zaman söylüyorum, bende kalsa kesinlikle çalışacak kuşlar. Ama sizi bilmem. Son olarak buradaki takımı alın bakın. Yuvadalar. Yani alın, yuvadalar. Yuvanın ağzını yarım yapıyorum. Yine oradan giriyor bakın, görüyor musunuz? Yani bunlar da o dışkı büyümüş. Dışkı büyümüş mü diyecektim. Büyümeye başlamış. Bakın nerede gördüm. Görüyor musunuz? Bakın tam şu parmağımın ucunda. Dışkı büyümeye başlamış. Yani görüyorsunuz takımları. Ben daha bir şey demiyorum. Karar sizin. Hiçbir şekilde de ben dediğim gibi değerinin altına kuş vermem. Elimde kalan ürer. Salmayı kocaman yaptık, atarız. Ha, kime niyet kime kısmet. Rainbow'lara nasip olacaktı. Bir anda çekler girer araya, bilinmez ama ben dediğim gibi kesinlikle değerinin altına kuş vermeyeceğim. Ben size olanı söylüyorum çünkü Instagram'da çok uzun süre anlatamıyorum bunları. Diğer bir şeye gelelim hemen, ürünlerimiz. Arkadaşlar Türkiye'de ilk, yani yerli şekilde ilk olacak benim bildiğim bir sağlık tohumunu kimse yapmamıştı. Bakın içinde bir sürü tohum barındırıyor. Bunu yaptık. Gördüğünüz üzere bir sürü tohum var içinde. Bu da hazır olarak satılan. Hazır olarak satılan da biraz daha böyle siyahlıklar ağırlıkta. Bunların da ne olduğunu size söyleyeyim. Şalgam tohumu. Ben şalgam tohumu koymadım. Talep gelirse tabii ki de koyarım ama şu an için bu tohum karışımı yeterli kuşlarınıza. Yemeyeceği hiçbir şey yok zaten içinde. Onda normal kızıldarı koyulmuşken ben elenmişliği koyuyorum. Bilginiz olsun. Yani daha değerlidir. Bu çimlendirme tohumu. Çimlendirme tohumu hazır olarak var. İnternette satılıyor.
Şöyle bir durum söz konusu ki normalde çimlendirme tohumunda full şalgam tohumunun içine biraz maş fasulyesi ve buğday serpiştirilir. Biraz da böyle hani kenevir tarzında. Ben bunu yapmadım arkadaşlar. Tamamıyla buğday ve maş fasulyesine ağırlık verdim. Oranlayarak verdim bunları da. Yani herhangi bir şekilde şey yok. Zarar yok. Zarar zaten olamaz. Faydası daha fazla. Yani olabilecek besin miktarını yükselttik diyebilirim. Burada da son olarak bir çayımız var. Arkadaşlar bu çayı yerli olarak ben kimsede görmedim. Yalan yok. Bakın yabancı ürün vardır ama yerli ürün ben kimsenin çay oluşturduğunu görmedim. Biz bir çay yaptık. Ben yaklaşık bu yaptığım şeyleri zaten çimlendirme tohumunu sürekli veriyoruz da. Özellikle sağlık tohumu ve çayı yani birkaç aydır deniyoruz kuşlarımıza. Belli bir süreç geçti. Kuşlardaki tüyden daha hızlı çıkma, solunum rahatsızlıkları, kafeste böyle hani ister istemez oluşan tozlanmalardan kaynaklı ki zaten benim üretimhanemde yani normal eve göre daha fazla kuş olduğu için evde yaşadığım tozun çok çok daha fazlasını yaşıyorum şu anda. Ve buna istinaden halen daha bir Allah'a şükürler olsun, aman Allah korusun bir solunum problemi yok ve bunu da çaya borçluyuz. Bilginiz olsun. Gerçekten hani bu dinlendirme dönemlerinde, diğer dönemlerde kuşların sakin kalmasını, böyle yavru parçalama olaylarında dişinin biraz daha böyle rahatlamasını, antioksidan özelliğiyle de vücudundaki böyle toksinleri atmasını, hastalığın önüne geçmesi falan filan bayağı faydasını gördük mü gördük. Ben mesela genelde sürekli kür yaparım kuşlarıma. Bununla beraber mesela küre şey yaptığımda kuşların daha çok böyle hani sağlamlığını görebiliyorsunuz. Buna emin olun. Kuşların böyle tüy yapısı, iskelet sistemi olsun şeylerine falan bayağı faydası var. Pardon, iskelet diyorum. Kaslarının güçlenmesine, solunumu rahatlattığı için uçuş mesafesinden uzamasına. Tabii bunlar bir güvercin değil ama kuşlar nefes nefese kalıyor genelde ama bunda kalmıyor yani, rahat olabilirsiniz. Bu benim bayağı bir hoşuma gitti. Onun haricinde de başka bir ürün şu an için burada yok diye hatırlıyorum ya. Ya bir de şey, kızıştırıcı toz. Ya bunu normalde arkadaşlar bakın ben kullanmıyorum. Şöyle kullanmıyorum. Kuşlara sürekli düzenli olarak ben kızıştırıcı toz vermem. Benimkiler zaten kafayı yiyorlar. Ama sizler için denedim. Gerçekten denedik bunu. Bir süredir kuşlara sadece bakın insanlar kızıştırıcı tozu keçi boynuzundan ibaret zannediyor. Yurt dışından gelen bir ürün var. Bunu ben çok araştırdım. Özellikle ilaçlarda kullanılıyor bu ürün. Kore'den geliyor. İlaçların içinde kullanılıyor. Bunun işte toz halini Türkiye'ye getiriyorlar, satıyorlar. Eczanelerde falan filan ilaçların içine katılıyor.
Ve hani şöyle söyleyeyim, şu kızıştırıcı toz keçi boynuzundan ibaret değil, bilginiz olsun. Piyasada satılan o keçi boynuzuyla karıştırılan, yani keçi boynuzunu koyup da satıyorlar ya, bu toz ondan değil. Bakın içinde zaten farklılıklar olduğunu görebilirsiniz. İçinde bir madde var. Ben normalde dediğim gibi kuşlarıma kızıştırıcı vermem. Bu tozu da vermem. Katarsam yani mamalarına seneler öncesinde çok katıyordum. Ve bir toz var içinde. Hatta iki tane toz var. Bununla beraber karıştırdığımda, bu arada dişinin halini görüyorsunuz, kur yapıyor erkeğe. Bunu tozla karıştırdığımda böyle hayvanlar işte kafayı yiyor. Yani sadece olay keçi boynuzuna değil ve şunu da söylemeliyim. Üretimin bir püf noktası yoktur. Üretiminizi tek bir ürüne bağlamayın. Bakın ben kendi adıma da söylüyorum. Bu arada gel bakayım, öyle yok, yakalayamadık. Kızıştırıcı toz denilen şey üretimi tek başına iyi olmasını sağlamaz. Onu da belirteyim. Yani şöyle, siz kızıştırıcı toz verdim kuşum kesin üreyecek diyemeyiz. Ama bakın kızışmasını zaten doğasında olan bu kızışmayı öne alır. Süreci hızlandırır. Sadece bunu ben zaten aylar öncesinde söyledim ve ben bunu yıllar öncesinde kullandım. Kuşları çoğaltmadan önce kullanmıştım. Benim ilk yavruları almamı sağlayan şeylerden biridir. Ama ben sadece saf keçi boynuzu tozu kullanmıştım. Şu anda içinde birçok karışım var. O tozun adını söyleyemem arkadaşlar. Çünkü onun adını söylersem biliyorum ki gidip alacaklar ve oranını ayarlayamayacaklar. Kuş bu sefer kendini yerden yere vuracak. Yani fazla gelecek ve yerden yere vuracak. Belki kalp krizi geçirtip ölecek. Yani ona göre oranlı olması gerekiyor bu tarz şeylerin. O yüzden hani tozun adını maalesef ki söyleyemem. Bu arada şunu yakalamaya çalışıyorum ama. Evet. Ne haber Çaki? Evet. Şimdi onları attık. Buraya gelelim. Kuşlarımıza bir bakalım arkadaşlar. Şimdi rainbow'larla ilgili bir planımız var. Bu arada ben daha yemleri toplamadım. Yemleri elemedim. Bir ton iş var. Yemleri koymadım. Rainbow'larla ilgili arkadaşlar bazı planlarımız var. Ne gibi? Şimdi bizim rainbow'larda bayağı bir çoğalma oldu görüyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu takımlarda bir satılmazsa, şu an halen daha kurlaşıyorlar. Takımlar satılmazsa arkadaşlar ayıracağım. Ve ben bu rainbow'ları deli gibi üreteceğim. Bilginize. Ciddi manada dediğim gibi yani şu an ben kapasite görüyorum kuşlarda. Öneriyorum. Ve yani sırf fiyatı yüzünden ama kalite ucuza olmuyor. Çok üzülerek söylüyorum. Hiçbir şekilde kaliteyi ucuza alamazsınız. Şu an günümüzde kaliteli olan hiçbir şeyi nasıl ucuza alamıyorsanız bunlar da aynı şekilde çok çok kaliteli kuşlar. Buraya gelelim. Şimdi dediğim gibi bunlar yumurtlayacaklar. Nasip olursa bir ufaktan şeyleri var. <laughs> Gördüğünüz üzere yuva kazmaları var. Burası yumurtladı. Burasında bir erkekli bir tüy durumu var. Dişiyle erkek çaprazlaması yapabilirim yan kafesle beraber. Erkek ve diş, yani şöyle söyleyeyim. Şu an erkek ve dişi sayım eşit diyebiliyorum. Eğer bir sıkıntı olmazsa kendi yavrularım hariç eşit, yani kendi yavrularım eşit değil ama şu anda eşit gibi duruyor. Eğer şöyle bir durum söz konusu olursa Ben kırmızı gözlerde şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bir takım albino, bir takım lutino, bir takım da albino lutino. Yani bir dişisi veya erkeği albino, ötekisi de lutino olacak şekilde. Bir takım böyle oluşturmayı düşünüyorum. Geri kalan da aynı şekilde bir takım lutino DF, bir takım albino DF, bir takım da albino ve lutino. İkili karışık. Böyle bir şey oluşturmayı düşünüyorum. Albino lutino kırmızı göz tamam hazır. Lutino kırmızı gözüm hazır ama şimdi şöyle bir şey var. Kremino oğlumla bu kızım yumurtlayacak. Eğer oldu da benim hoşuma gitmedi. Alttan gelen yavrular, bozarım takımı. Erkeği veririm başka bir dişiye. Bu dişiyi de ona göre bir ayar çeker. Artık albino mu alırız, verir miyiz, ne yaparız bilmiyorum. Ona göre bir ayar çekerim. Toplam 6 takım. Bakın 6 takım. Bu dediklerimi oluşturacağım nasip olursa. Albino albino albino, lutino lutino, albino lutino. Albino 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 DF, lutino lutino DF, lutino albino DF. Burası öyle olacak. Geri kalan Bulut'un kızı ve oğlu bu takım. İnşallah bir katliam yoktur. Ha, çünkü yumurtladı biliyorum, yeme düşmesini bekliyorum bu yavrumun. Ha, bakın kafadan tüy yolmuş. Kafadan tüyü yolmuş. Az önce sen o yüzden mi bağırıyordun? O yüzden mi böyle ısırıyorsun beni almadım diye? Kurtaramadık seni. Sıpa. Şimdi arkadaşlar bu yavru yeme düştü, bunu vereceğim bilginize. Zıpla. Burası isteyene komple verilecek. Bakın burada bir tane yavrum sadece ayırtıldı. Yo onu da yemde. O burada değil herhalde ya. Ya da o erkek miydi? Vallahi ne yaptığımı hatırlamıyorum biliyor musunuz? Vallahi bile ne yaptığımı hatırlamıyorum ya. Şimdi arkadaşlar burası komple verilecek. Şu an için onu söyleyeyim size. Yani erkek oranı dişiden bir tık daha fazla sanki. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane falan erkek var. Geri kalan dişi. Dişi erkek oranını eşitlerim diyen varsa, eşitlemek isteyen varsa bu şekilde toplu alacak. Salmadan eşitleriz. Problem yok. Salmaya da attığım birkaç tane kuş vardı. Aynı zamanda şu aşağıda da biraz kuş var bilginize. Bu takım kalacak çeklerden. Bulut'un kızı 3. yumurta yattı albino oğlumla. Altından gelecek renklere göre karar vereceğim. Eğer full böyle parçalı istediğim Bulut'un renklerini atarsa bu takım okey. Bu takım zaten okey. Bu ortaya 5 numaradaki takımı kaydıracağım. Şimdi şöyle bir şey. 5 numaradaki takımda dişiyi boşta bıraktım. Erkek salmada biliyorsunuz. Eğer yumurtlarsa, yani yumurtlaması devam ederse yumurtayı alıp kaydırıp dişiyi de salmaya çekip dinlendireceğim. Bu takımı daha sonrası eşlediğimde 2 numaraya atacağım. 2 numaradaki artık eşlememiz bunların üzerine olacak. Buradaki oğlum dişisi arkadaşlar şansımıza rahatsızlandı biraz. Yani salmada biraz hırpalamışlar onu muhtemelen. Kendi hırpalattıracak bir dişi değil de işte hırpalamışlar. Aslında çok hareketli ama işte böyle biraz şeyleri var, baksanıza. Nasıl atlayıp zıplıyor şurada.
Haricen bu takımımız gitti biliyorsunuz. Bir tane altına rainbow geldi diye baktım da sanki sonradan böyle renklere bir dönüştü gibi. Sanki rainbow değil. Yani rainbow dilute greywing tarzında, greywing ağırlıklı olarak döndü renkleri. Renkleri biraz daha uzadıkça tüyleri kendini belli etmeye başladı. Burada da bakın kardeşi aynı şekilde, o da öyle. Albino bende kalıyor. Yani bize albino lazım. Bir tane albino dişim var, bir tane daha kalsın. Yani olmadı erkekleri buluruz dışarıdan. Bu kızım da kalıyor. Ya bunu biri istiyordu. Ona göre bırakacağız. İşte şu da kız mı erkek mi belli değil. Daha ama kız herhalde ya. Farelere bakar mısınız şu noktalara? Sinirli sinirli bakıyor, tipe bak. Ya işte bu şekilde yani burayı vereceğim dediğim kuşları. Takımda sonrasına gidiyor. Rainbow'lara gelelim. Şimdi arkadaşlar ne dedik? 6 takım buraya dedik değil mi? Bir takımı buraya şey koyacağım. Salmadaki resesifle DF var ya, onu koyacağım. DF dişiyi. Bir takım buraya ne gelir? Bir bakayım. Salmaya bir bakayım. Salmada. Ha, bir takım şey gelecek. Bulut'un şu oğluyla eş olan bir kızı var. O gelecek. Bir takım da arkadaşlar artık Allah kerim. Bir takım artık kafamıza göre koyarız. Bir tane DF kızım var. Şuydu galiba, bu muydu? Ha şu yanındaki bu. Bu DF kızım var. Buna bir tane erkek bulacağım. Geri kalanlar zaten çoğunluğu gideceği için. Şu an bir bekleme aşamasındayız. Artık şu son takıma bir karar veririm ama ben bayağı bir çek göndermişim. Orası ne olur artık bilemiyorum yani, şansa. Artık nasip orası da. Belki olursa şöyle bir şey. Buralar da bayağı dağınık ama kusura bakmayın. Şurada bir takımım var. Bunlar kapora alınacaktı. Kapora verilmedi. Bizde kaldı. Ben de vermekten vazgeçmiştim ya hatırlarsanız. Burada yumurtladı bunlar, yatıyorlar. Ne olur bunlar rainbow atıyor. Son çek takımım da bunlar olur. Yani hani öyle bir değişiklik yapabiliriz. Bugün Elif'e taşıdım ben malzemelerin bir kısmını. O da oradan kargoya verecek. Hani o yüzden bayağı bir dağınık buralar. Kusura bakmayın, daha ancak gelebildim. Buraya gelelim. Bunlar yumurtladılar. Şimdi geri kalanları sürprizi söylüyorum. <laughs> Yumurta bunlar verdi zaten. İlk yumurtası geldi. Bunlar yatıyorlar. Yavruları var. Karışık, ortaya karışık bir şeyler var burada. 3 tane yumurtası kaldı. Biri yarına çıkar. Burada bayağı bir yavru var. Bakın zaten anlarsınız. Bir kısmı ayırtıldı. Bir kısmı bende kalacak falan filan. Değişik bir sürü renk ayıracağız kendimize. Nasip olursa. Burada yavrular var. Biraz pasaklı olmuş bunlar. Şöyle göstereyim. Baksanıza ağızları, burunları, mama, her yerlerine mama bulaşmış.
Bir takımım burada. Bunların altına yavruyu aldım. Dişi biraz küstü gibi. Buradaki takımım da aynı şekilde yavruyu altına alınca dişi biraz küsmüştü. Şimdi yavaştan yola geliyorlar, akıllanıyorlar. <laughs> Ondan sonra zaten tekrar bir eşleme durumları olacak. Yerleri de ayarlayacağız ama gerçekten hani saçma sapan bir yer dağılımı yaptım kuşlar. O yüzden sıkıntılı. Bu arada bayağı 25 dakika olmuş. Ha, bunları gösterdik pardon. Bunlar... He, şimdi onu göstereyim. Unuttum bunları göstermeyi. Bakın şu dişiye değiştirdim. Bu dişi benim çok beğendiğim, içlerinde en çok yani gözüme kalan o dişiydi. Dedim ki ben bu dişi kendime ayıracağım. Özellikle zaten bunu seçtim aralarında. İlk seçtiğim dişi bu diyebilirim. Bu takımda bu dişi diğer erkeğe biraz vurmaya başladı. Ben de bunun yanına koydum bu Jumbo'nun. Jumbo dediğime bakmayın yani biraz daha boyu iri ya. <laughs> Jumbo Jumbo deyip duruyorum. Halbuki Jumbo değil yani iri çek boyunda bir erkek. Dişi yuvaya giriyor, anlaştılar. Ben de şu an beklemedeyim. Dişi de, erkek de çok baskın. Eğer bunlar olursa çok güzel olur. Ne olur arkadaşlar, farklı bir kısma çekerim onları da. Bu erkeğime de bu dişiyi vurdum ama dişi gerçekten müthiş renklerde. Ben sırf kanadının geçişi yüzünden bu dişiyi istedim. Renk tonuyla beraber çok hoşuma gitti. Nasip olursa bunların bir yavrusunu alabilirsem mükemmel olur. Bunlar zaten saldım çayıra, Mevlam kayıra. Bu takım dediğim gibi yeni gelen. Aha bunlar da eş olanlar. DF erkekle kırmızı göz dişi. Ha ne olur DF'lerin bir takımını bunları ayırırım ama albino lutino DF yapmak yerine kremino yaparız ama bu sefer çok saçma bir şey oluyor ya. DF'leri yapacaktık. Bir tane DF bir tane kırmızı göz olmaz yani. Saçma sapan bir şey çıkıyor ortaya. Rainbow'larda kaç takım oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunu göndereceğiz. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 takım. 15 takım oldu arkadaşlar. Biz bunu toplamda 12 artı 9'a tamamlıyoruz. Yani 21 takıma. 21 takım Rainbow'la nasip olursa yola devam edeceğiz. Şu an elimizde artı 4 takım var. Onlar eder 19 takım. Hatta ben size salmadaki oğlum göstermiştim bakın. Bir takım da böyle benim kendime ayırdım. 15, 16 takım olur. Bir tane erkeğim vardı. Şurada. Ona bir tane dişi 17 takım olur. Geri kalanları da dediğim gibi yani bir 4-5 takım daha getireceğiz gibi duruyor. Onları da kesinlikle ama kesinlikle şu kuşları getirdiğim kişiden alacağım. Oradan getireceğim ve ciddi manada dediğim gibi güzel kuşlarmış. Yani öyle şansa getirilen kuşlar değil, emin olabilirsiniz. Benim de çok çok hoşuma gitti. İlk defa bu kadar uzun video çektik ya. Neyse arkadaşlar bu videoyu da sonlandıralım böyle. Rainbow'larla alakalı durumları da anlattık, ürünleri de anlattık. Bayağı uzun bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sıkılmadan buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. <laughs> Zaten daha ne olsun dediğinizi duyar gibiyim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.